HOLLANDA'DA 1 Aralık 2025 itibarıyla dikkat eksikliği bozukluğu ADD, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ADHD veya otizm tanısı olan kişiler, ehliyet almak için tıbbi muayeneye girmek zorunda olmayacak. Hollanda Sürücü Ehliyetleri Merkezi CBR, bu adımın gelecek yıl 1 Nisan 2026'da yürürlüğe girmesi beklenen yeni yönetmeliğe hazırlık niteliğinde olduğunu açıkladı. Daha önce bu kişiler, sağlık beyanı adı verilen bir form doldurmak ve zorunlu muayeneye gitmek durumundaydı. Form, kişinin araç kullanmaya fiziksel ve zihinsel olarak uygun olup olmadığını belirlemek için kullanılıyordu. Yeni düzenleme yürürlüğe girene kadar adaylar, formdaki soruları yanıtlamaya devam edecek. Ancak Aralık ayından itibaren, kişinin başka bir sağlık sorunu yoksa tıbbi muayeneye yönlendirilmeyecek. HOLLANDA'DA ADD, ADHD ve otizm tanısı olan kişilerin ehliyet alma süreçleri uzun süredir tartışma konusuydu. Uzmanlar, bu kişilerin araç kullanma yeterliliğinin bireyden bireye değiştiğini ve genel bir muayene zorunluluğunun adil olmadığını savunuyordu. Bazı sürücü adayları ise aylar süren bekleme süreleri ve yüksek muayene ücretleri nedeniyle mağduriyet yaşadıklarını dile getirmişti. CBR, bu uygulamayı orantısız bir yük olarak nitelendirerek değişikliğin önünü açtı. KBR'ye göre yeni yönetmelik yalnızca ADD, ADHD ve otizm tanısı olan kişiler için geçerli olacak. Epilepsi, ciddi kalp rahatsızlıkları veya görme bozukluğu gibi durumlarda tıbbi kontrol zorunluluğu devam edecek. Kurum, sağlık beyanı formunun tamamen kaldırılmadığını, yalnızca bazı tanı grupları için sadeleştirildiğini belirtti. Böylece işlem süreleri kısalacak ve adaylar gereksiz bürokratik engellerle karşılaşmayacak.